Selamun Aleyküm, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Airfryer'da tavuk pişirmeyi deneyeceğiz. Öncelikle malzemelerimizi tavuk etiyle kavuşturalım. 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı köri, 1 tatlı kaşığı tatlı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz. Ben 2 kişilik yemek yaptığım için her şeyden bir tatlı kaşığı kullandım. Siz arzu ettiğiniz kadar kişi sayısına göre malzemelerinizi artırabilirsiniz. Daha önceden 190 derecede ısıtmış olduğumuz airfryer'in içine tavuklarımızı yerleştirelim. Ben tavuklarımı dizerken yağlı kağıt kullandım. Hijyen açısından daha kolay temizleniyor. Siz isterseniz kullanmayabilirsiniz. Biz bu videoyu hazırlarken çok keyif aldık. Umarım siz de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Tavukları 190 derecede pişmesi için koyduk. Tavukla beraber patates kızartmasının daha güzel gideceğini düşündüğümüz için patates de kızarttık. Dilerseniz siz başka bir şeyle pişirebilirsiniz. Evet, gelelim şimdi en güzel noktaya. Tavuklarımız pişti. Güzel çıtır çıtır. Çok lezzetli oldu gerçekten. Çok beğendim. Akşam yemeğini ne yapayım diye düşünüyorsanız eğer airfryer'ınız varsa yapabileceğiniz en kolay, en lezzetli yemek bu olsa gerek. Deneyen herkese afiyet olsun. Güzel yorumlarınızı unutmayın. Teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Çok sağ olun.